Baby. Oh my God. Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do do. Heri meri heri teri hi kahani enai. Oh, maşallah تعالي تعالي. قربان ربك قربانو قربانو عف الدنيا مشانو ما شاء الله يما يما شقد حلو. Geçek hadi hadi binin. ور اوه وچما ورشه Devleylun pozbacan. Dayıkata kurbanata lolo kuro lokuro. Kız doğurdu mu hayırlısıyla? Bir bakayım şu bebeğine. Kız bu mu? Kız hani bu dans edemiyor. Roman havası oynayamıyor. Ne yapacaksın sen bu bebeği? Kız sen yanlış doğurmuşsun. Aa, bizim bebeğimiz konuşabiliyor. Ne diyor? Kuzul kurt.
Kız bakma bakma. Heyecan yapma, dökeceksin. Kız bakma. Hey, hey. Hepsini batırdı gitti valla. Bu nedir Allah aşkına?